Fox'lar burada. Mercy, Fox Global, Growny, Bebiş buradaymış. Fox Forza, Fox Flag, Fatma Gül, Lün Suçu ne? Kutay burada. Canti, Aym Yıldız, Hyper, Yunus, C R R, Eren. Uçağın rotate'ine bakıyoruz. Şöyle bir Factory'nin oradan başlayıp Promontory'e giden bir rotate'i var uçağın. Uçağı Fox Neki aldı. Şu anda ekipler atlamaya başladılar. Buzula giden, o buzula giden takımlar var şu anda. Buzul tarafına bir bakmak istiyorum. Orası karışacak gibi. Ekseler geldi buzula. Şu anda ekseler burada. İki ekseden Fahri ile uyumsuz da geldi şimdi. İlk fight buzulda çıkacak gibi görünüyor. Ekse, Sori ve Mation burada. Fahri ve uyumsuz da şu anda buradalar. Sori'nin gözüne bir geçeceğim şimdi. Sori şu anda uyumsuza doğru yol almaya çalışıyor. Fahri, Fahri yükseğe çıktı. Uzaktan kesecek. Şimdi uyumsuzu gördü. Sori şu anda Mation'la beraber birlikte hareket ediyorlar. Uyumsuz tek kaldı. Sori geldi şu anda. Yanına çıkmaya çalışıyor. Uyumsuz da onların farkında. Fahri bombayı çekti. Şu anda bombayı attı. Ama oradan bir şey çıkmayacak gibi Soriler, çünkü duvar üstündeler şu anda. Bu fight biraz zaman alacak gibi görünüyor. Ve Mation'ı etkiledi o bomba. Şimdi Mation'ı düşürmeyi başardı Fahri. Sori tek başına kaldı. Sori'yi de düşürmeyi başardı uyumsuz. Sori ve Mation ilk veda eden isimler oluyorlar. Fahri ve uyumsuz ikilisi kazanmayı başardı. Delta bölgesi ana baba günü gibi burası. Çok ekip var burada Delta'da. Şimdi Delta'ya hemen bir bakıyoruz. Kimler var? Kofin burada, T B O Kofin. Başka Kutay var. Fatma Gül Fox'lar burada. Ayşegül Escobar. Hiçbir tarafta şu anda fight çıkmıyor. Birçok yerde ekipler var ama fight yok. Maskara burada. Şimdi Fox ve Maskara'yı düşürmeyi başardılar mı? Başaramadılar. Fox, Morfin şu anda düşürdüler Maskara'yı. Morfin ve Neki okuldalar ve orayı düşürdüler. Maskara tekti burada. Çarşıda Mercy ve Peach buradalar. <laughs> Peach nedir ya?
Burada Delta bölgesine geldik. Fox'lara bir bakacağım. Fox, Grovy şu anda uzaktan tarıyorlar. Suyun karşısından tarıyorlar. Yiğit orada. Global şu anda ilerliyorlar. Kaos Yiğit düşmüş bu arada. Kofin tek kaldı. <clears throat> Kutay şu anda ko oradan kili çaldı. Ee, olabilir. Yok. <clears throat> Şimdi Kutay <laughs> Kutay nasıl kaçtı belli değil. Pembe teşekkür ediyorum arada sana. Eyvallah, sağ olasın. Lan sesim düştü ya. Şimdi Forza Black, Global ve Growny uzaktan şu anda iki Fox ekibi <laughs> Kutay ve Kofin'i araya almışlar gibi görünüyor. Kutay çok yedi. Kofin ve Kutay, Kofin Kutay'ı düşürmeyi başardı. Çok az canı vardı. <laughs> Fahri üçkağıtçı Fahri ya. Pembe çok teşekkür ediyorum sana ya. Eyvallah. Oradan uyumsuz geldi şimdi. Uyumsuz bayağı yedi. Fahri geldi girdi. Şu anda Delta bölgesine girdiler ama canları çok az. Şimdi İbo orada. İbo çıkmayı başardı oradan. İbo düşürmeyi başardı uyumsuzu. Şimdi Fahri kaldı. Fahri canını toplamaya çalışıyor. Kitini döndü Fahri. Şimdi çıktı Fahri. Fahri İbo fight'ını izliyoruz. Birebir fight'ını izliyoruz. Fahri deniyor ve düşürmeyi başardı ama Growny, Growny düşürdü. Fahri düşüremedi İbo'yu. Growny arkadan Fahri'ye destek verdi gibi bir şey oldu. Şimdi Global suyun karşısına geçecekti. Geçmedi. Son anda Kofin orada kesiyor orayı. Basarsa alır Fahri aslında ama şu anda basmadı. Fahri de uyumsuzu kaldırmayı başardı. Düşükken ya. Bence hata yaptılar. Growny geldi bu arada. Fahri, Growny ikili fight'ını izleyeceğiz. Uyumsuz burada tavayla girdi içeri. Tavayla girdi içeri Growny. Growny'yi baymayı başardılar Global'i. Ve bitirdiler. O tava işine girmeselerdi belki alabilirlerdi ama. Şu anda Fahri canı çok az. Uyumsuz ikisinin de canı çok az. Fox'un ikinci ekibi geliyor. Flag ve Forza şu anda baskına geldiler. Kofin de yukarıdan kolluyor. Bunlar Kofin oynamayı tercih ettiler şu anda. Kofin tek başına, Forza, Flag aşağıda bekliyorlar. Fahri ve Uyumsuz şu anda canlarını çok basamadılar. Muhtemelen kitleri de kalmadı mı diyeceğim. Hayır, varmış. Sadece alan vurduğu için canları gidiyor. Kofin şu anda bir ve dört gibi kaldı. bir ve iki iki gibi. Kofin sürekli aşağı katı bombalamak zorunda. <laughs> Yukarı çıkmalarını bir şekilde engellemeye çalışıyor. Fahriler şu anda Uyumsuz bir bomba çekti. Tutturabilecek mi? Tutturamayabilir. Forza bu arada Rush'a çıktı bu arada. Forza, Coffin, Forza, Coffin, Coffin düşürmeyi başardı. Flack'in canı çok az. Forza! Coffin bir ve iki aldı orada. T B O Coffin ama bu arada canı çok az. Çok az canlı gidiyor. Bir an önce canını basması lazım. Fahriler çıktı ve Coffin. Coffin çok yazık oldu Coffin'e. Ah be Coffin be. bir ve iki kaldı orada. Orada çok da iyi oynadı. Ama artık ikinci ekibi kaldıramadı orada o canla. Coffin ya. Coffin oğlum çok iyiydin ya. <laughs> Ne yapıyorsun baby? Ne yapıyorsun bebeğim? Bak bug'a giriyor ya. Demiş gitti orada kamyonun içine girdi. Fox, Morfin ve Neki şu anda bölgeye geliyorlar. Bir yüksek görüşe geçelim. Kuş bakışına bir geçelim. Kim nerede? Orada T B O'lar var. Üçüncü ekip orada. Arkadan Fahriler gelecekti muhtemelen. Delta bölgesindeydi. En son onlar kalmıştı. R Z Taha kalmış. Yunuslar gitti mi bu arada ya? Yunuslar ölmüş lan. Kim vurdu Yunusları? Ve Fox'lar şu anda üçüncü takımın yanından geçtiler. Ama durmadılar. Hepsi ikili. Takımlar dağılmadı şu anda. Ee, o bebiş çıktı mı şeyden ya? Nerede bebiş? Aa, bebişi vurmuşlar. Taha bu arada arkaya dolandı. Araçta şu anda geziyor. Zeki, teşekkür ederim Zeki. Ödüllü bu, evet. Yiğit. Bu oda ödüllü ve son odamız. Mercy oyun alanına mı düştü Mercy? Taha bu arada Fahri geldi. Taha, Fahri. Taha'nın çok az canı kaldı. Fahri artık oradan salmazlar onu ve Taha'yı rahat aldılar artık burada. Uyumsuz ve Fahri şu anda. Fahri bu sefer karşıya deniyor. Orada Fox'lar vardı. Faruklar da orada. Faruk hala yattığı yerde bekliyor. Fox, Morfin ve Neki onlar da şu anda Farukları kesiyor. Mork bu arada geldi alana doğru. Selen, Selen Kanar ve Mork ikilisi şu anda devam edecekler. C L R Eren ve Descart var burada. Descart şu anda Fox Neki Kar doksan sekiz deniyor ama orası bug'da galiba. Çok vuramıyor ama sağdan bir ateş geldi. Fahriler geldi oraya. Fahri Eren'i gördü. Descart'ı gördü ama Fahri şu anda açıkta. C L R Eren düşürebilir mi? Düşüremedi. Fahri son anda kendini duvar arkasına atmayı başardı. Eren şu anda taramaya devam ediyor ama yanlış yeri tarıyor. Descart şu anda destek vermeye çalışıyor. Arka taraftan Fox ekibi uzaktan darlamaya çalışırken Fahri ve Uyumsuz şu anda on dokuzuncu takıma oynamaya çalışıyorlar. Ee, bombalamaya başladı. O bomba etkiledi mi? Çok etkilemedi. Tutturamadı gibi. Uyumsuz şimdi arkalamaya çalışacak ama oraya çıkarsa işler onun için hiç de iyi olmaz. Muhtemelen o taraftan oynamayacaktır. Farkındadır. Ee, geri dönecek mi? Dönmedi. Çok da çıkmaya cesaret edemedi. Fahri şu anda Panzer'in arkasında kaldı. Panzer'le beraber şimdi Descartes'lara rushlamaya çalışacak. Aliş, aleykümselam Aliş. Yayın e, yani çok sürmez gibi ya. Bakarız. Bir bitirelim odayı. Descartes şu anda Descartes'i düşürmeyi başladı Fahri'ye. Sollu arkalamış uyumsuz da Eren'i düşürdü ve Fahri uyumsuz ikilisi on dokuzuncu takımı da bitirmeyi başardılar. Şu anda bu ikili çok etkili devam ediyorlar yoluna. Fox, Neki ve Morfin kaldı. Neki ve Morfin şu anda uzaktan oynamaya çalışıyor. Fahriler alan dışı kaldılar bu arada. Yine Panzer'le alana girmeye çalışacaklar. Ve canları da bayağı hızlı gitti. Şu anda Fox ekibi fark eder, fark ettiler galiba. Nekiler Panzer'i fark ettiler. Ödüllü evet Aliş bu oda. Şu anda Fahriler geldi. Canlarını bastılar tabii. Ezmeye çalışıyor. Ezemedi. Üstünden atladı. Fahri indi. Fahri Morfin'i ezdi. Neki de uyumsuz bitirdi. Ve Fox ekibini de bitirmeyi başardı. Fahri ve uyumsuz. Morg kaldı. Morg da buggy ile geldi. Şu anda piçin yan... <laughs> Tövbe yarabbim ya. altıncı takımın yanından onu da bitirmeyi başardı bu ikili. Morg ve Selen Akar uyumsuz ve Morfin ikilisi şu anda. Morg bakalım ne yapacak burada, iki ve bir gibi. Fahri solundan tarıyor Morg'u. Morg son anda ondan kurtuldu. Bomba da geldi oraya ve Fahriler burayı da almayı başardılar. Faruk ve S sekiz sıfır üç kaldı. Bu arada Faruk Kar doksan sekiz denemeye çalışıyor. Vurdu. A V M'si varmış Faruk'un. Uyumsuzu baymayı başardı. Alan dışı kaldı. Uyumsuzun kalkması artık çok zor. Fahri kaldıracaktı ama o alan onu yaşatmaz. Fahri şu anda uyumsuzu satmak zorunda artık. bir ve iki gidecek. Faruk ve Cihan'dı değil mi galiba bu arkadaşın adı? S sekiz. Evet Cihan. Cihan'a doğru ilerleyecek şimdi. Fahri sisledi önünü. Bir şekilde alana girmeye çalışacak. Bu arada Cihan sağlığa açıldı. Fahri onun farkında değil. Faruk bakalım neler yapacak A V M'siyle. Cihan şu anda sağa açıldı iyice. Fahri'yi alabilecekler mi? Göreceğiz. Şu anda ikisi birden rush'a çıkamadılar. Faruk geride kaldı. Fahri çıktı sislerin içinden. Ölüm meleği gibi fırladı ama Faruk destek veremediği gibi.
İlkini düşürmeyi başardı Fahri ama hala alan dışında. Bakalım ne yapacak? Şu anda Kof, Faruk oraya bir molotof denedi. Fahri canını bastı. Oy, molotofa yanacak gibi Fahri ve Fahri. Faruk kazandı. Tebo Faruk maçın sonuna kadar.